San Francisco, Montreal, Oslo, Varşova, Moskova. Babam ne derse desin büyüdüğümde ne olacağıma çoktan karar verdim. Evet. Açık konuşmak gerekirse. Her şey benim aleyhimeydi.
Aman tanrım, senin yerinde olmak istemezdim. Sorun çıkmayacağından emin misin?
Endişe edecek bir şey yok. Bu seferki planım mükemmel. Bu fikir dün gece karate filmi seyrederken aklıma geldi.
Biliyor musun evlat? Yoga kadar rahatlatıcı bir şey yoktur.
Aa, sakın unutma, çok sakin olmak zorundasın baba. Son derece sakin.
Sakinim, çok sakinim.
Şimdi gözlerini açabilirsin baba.
Bu egzersizin amacı nedir evlat?
İşte bu. <laughs>
Aa!
Aa!
Aa! Sen buna ne diyorsun?
Dönem karnesi mi?
Dönem karnesi mi? Kendinden utanmalısın. Oh, umarım bunu düşünmüşsündür. Karnen böyle olursa nasıl bir geleceğin olacak evlat?
Bence babası gibi iyi bir halı satıcısı olabilir.
Doğu kilimleri, ben halı satmıyorum.
Aynı şey.
Lastik tamircisi olmaktan iyidir ama.
Yoga bir halı satıcısının üstünde pek işe yaramıyor gibi. Babamın bu tür şeylere neden sinirlendiğini hiç anlamıyorum. Bu tıpkı Christian'ın dediği gibi olaylara farklı açılardan bakmayı öğrenmelisin. Büyük olasılıkla başka kötü karnelerim de olacak. Ama yine de Chen'le birlikte bütün dünyayı dolaşmamı sağlayacak mesleğin ne olduğunu bulmuştum. Ha. Ve bu iş o kadar da kolay değildi.
İyi günler. Hey Chen, çarşamba günü okuldaki müzik kursuna gelecek misin?
Hı hı.
Öyleyse sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşça kal.
İkiniz müzik kursuna mı gidiyorsunuz?
Evet, Nicholas da benim gibi müzik dersleri alıyor.
Aa.
Müzik gerçekten heyecan verici bir şey.
Müzik kurslarında hangi enstrümanları çalıyorsunuz?
Ben keman çalıyorum, Nicholas da piyano çalıyor.
Piyano mu? Onun piyano çalmasının ne faydası var?
Kim bilir, belki bir gün büyük bir virtüöz olabilir. Yüzlerce ülkede binlerce konser verebilir. Küçük şehirlerde, büyük şehirlerde. Belki Almanya'da konser vererek başlayabilir. Neden Japonya'da olmasın? Amerika'dan söz etmiyorum bile.
Her yerde çalabilir. Meşhur olacak. Dünyanın her ülkesinde tanınacak.
Dünyanın her ülkesinde tanınır. Evet, evet, evet.
Ve belki beni de yanında götürür.
Hı?
Aa, Cedric, her zaman dünyanın değişik şehirlerini gezmeyi hayal etmişimdir.
Aa, Nikolas'ın da müziğin de canı cehenneme.
Moralini bozma Cedric. Hiçbir şey bir enstrüman çalmayı öğrenmene engel olamaz.
Kimin, benim mi asla? Bir enstrüman mı? Hangisi?
Bilmiyorum, buna senin karar vermen gerekiyor.
Hı.
Elektro gitar,
Hayır.
cello,
Hayır.
akordeon.
Hayır.
Peki ya trompet? Bir trompete ne dersin?
Hı. Aa, onu çalmam mümkün değil. Eğer trompet çalarsan yanakların her zaman bir hamsterınkine benzer.
Aa, bundan bana ne, değil mi? Ne çalacağına sen karar vereceksin.
Ay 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 ay. Oh. Seni aptal kaz. Ay. Çön benden kursa gelip bir enstrüman seçmemi istemişti. Onu hayal kırıklığına uğratamazdım. Chen'in benimle her yeri gezebilmesi için uluslararası bir virtüöz olmam gerektiği apaçık ortadaydı.
Müzik kurslarına mı yazılmak istiyorsun?
Hı hı.
İşte bu mükemmel bir fikir Cedric. Bu konuyu hemen halledeceğim tatlım.
Müzik ha? Buna birden heveslendin galiba.
Haklısın, benimki ani bir heves.
Hadi evlat, kes şunu.
Hı, hı. Bundan sonra hiçbir şey planımı bozamayacak.
Aa, Cedric. Bugünkü konçerton gerçekten muhteşemdi canım.
Geriye bir tek pürüz kalmıştı. Benim başarımın diğerlerini kıskandıracağını nereden bilecektim?
Şimdi sakin olalım. Önce notaları doğru okuyarak başlamalıyız. Sophie sen başla.
Do, fa, re, mi, sol, la.
Evet Christian sen dene.
Sol, re, mi, do. Sol, re, mi, do.
Cem.
Do, re, mi, do, ro.
Cedric sıra sende. Uyan Cedric, sıra sende.
Hı. Elbette Bayan Midosi... Do, Sol, sol.
Susun! Susun! Gelecek haftaki dersten önce notaları öğrenmelisin. Nicholas lütfen.
<clears throat> Mi, sol, la, do, si, do, la, re.
Bu müzikal uyumun anında Bayan Middles ile arama girdiği belliydi.
La, mi, re, sol, la, mi, re, fa.
Bu da beni inanılmaz bir gelişim sürecine sokmuştu. Tek sorun vardı. Etrafımda bana ilham kaynağı olacak hiçbir şey bulunmuyordu. Beklediğim ilham sonunda ilk konserimizin provasını yapacağımız günün sabahı geldi.
Susalım. Herkesin ahenkli şekilde söyleyeceğine inanıyorum. Cedric, tek yapacağın keman solosunun hemen ardından bir nota çalmak. Hata yapmayacağından emin misin?
Hayır, bir hata yapmayacağım. <laughs>
Fena değil. Hadi başlayalım. 1 ve 2.
Ah, Chen, ne büyük bir yetenek. Bu harika.
Hey. Hey.
Cedric, hala ne bekliyorsun?
Ha? Ya.
Geciktin. Orkestrayı terk edebilirsin.
Ama...
Şimdi dışarı.
Sen CD bile çalamazsın.
Ha.
Aa! Oh! Ellerim.
Kendinden utanmalısın.
Ha, gösterimden sonra Nicholas'a yaptıklarımdan dolayı gurur duyuyorum. Ve şu ilham meselesine de son vermenin zamanı gelmişti. Eğer ben olmayacaksam ertesi günkü konserin ertelenmesi gerekirdi. Yeah. Sanırım dersini verdim. Bir süre için piyano çalamayacak.
Cedric!
Macan, ben de şimdi senin yanına gel...
Ah!
Oh!
Ah! Umarım bu sefer bir ders alırsın. Sen çok kötü bir çocuksun.
Aman tanrım, sana biraz kızmış galiba.
Bunu anlamak kolaydı. Sanırım Chen kariyerimin başlamadan bitmesine çok üzülmüştü ve sanırım bu da dünya turumuzun sonu demekti. Bu hatamı telafi etmem de imkansızdı. Neyse ki büyük babam hep oradadır.
Hı? Ha. Cedric, bir derdin mi var? Ha?
Bir şey yok.
Oo.
Aa, iyi değilim. Bir müzisyen olarak geleceğim yok.
Aa, sorun bu mu?
Başaramadım.
Ne bekliyordun ki? Her şeyde iyi olamazsın. Üstelik bu ani müzik sevdası nereden çıktı? Daha önce hiç sevmezdin.
Aslında büyük bir virtüöz olacaktım ve sonra dünyanın dört bir yanında konserler verecektim. Ve ben, yani Chen benim ne olacaktı? Çünkü Chen dünyayı dolaşmayı düşlüyor.
Aa, dünyayı gezmek için müzisyen olman gerekmiyor evlat.
Ha? Ciddi misin? Ha? Ha? <laughs>
Müzik kursu nasıl gidiyor Cedric?
Berbat.
Ha?
Bırakıyorum.
Ah, ah.
Büyük babam gözümü açtı.
Bir pilot mu olmak istiyorsun Cedric?
Elbette. Uçağın kontrolü bende olacağı için seni istediğin her ülkeye götürebilirim Chen. <laughs>
Aslında ben bu işte pek gelecek görmüyorum ama neden olmasın Cedric, eğlenceli olabilir.
Bir kez daha büyük babam benim yanımdaydı. O yolculukla ilgili her şeyi bilir. Bu onun işiydi. Profesyonel bir lastikçiydi. Aslında düşünüyorum da bir pilot olmak için iyi bir karne gerekiyor, öyle değil mi ha? Bunu daha sonra düşünürüm. Örneğin gelecek. Aa, itiraf etmeliyim. 8 yaşındaysanız hayat gerçekten çok anlamlı.